Hadi gel atlayalım suya. Karamel neredesin ya? Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Toca Life World oynuyoruz. Bugün sen arkadaşım olmuş, bakalım başımıza neler gelecek. Hazırsanız o zaman bir geçelim. Ay of, çok canım sıkılıyor Karamel. Ne yapalım sence? Bilmiyorum ki Özgü. Aa kızım, sana bir sürprizim var. Hadi gel bakalım. Ay ne oldu anne ya? Zaten babam da yok. Yani babam yok derken tatile çıktı bizsiz. İşte ben de babanla konuştum. Ben de çıkmak istiyordum çünkü ama beni götürmedi. Sen çocuklara bak diye. Ama olsun ve işte otel biletlerimiz. Ne? Otele gidiyoruz kızım. Gerçekten mi inanmıyorum. Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Kızım iyi misin? İyiyim anneciğim. Çok heyecanlandım da. Ha, ceviz kafadan bari şeyi alayım ben ya. Bavulumu alayım. Bavulumu ver. Bavulumu ver. Heh. Çok güzel, çok güzel. Bir hemen bavul hazırlayayım ben de bari. Şunları al, şunları da al. Ne koysam ki bavuluma? Ya anne ya, karamelle alışverişe çıkabilir miyiz? Tabii hemen gel ama, tamam mı? 10 dakika sürsün mümkünse. Tamam, al sana birkaç lira para. Anne yok artık ya, rafın altında mı saklıyordun parayı? Evet kızım. Tamam. Karamel hadi gel. Nereye ya? Hadi gel alışveriş merkezine. Ya Özgü 1500 defa gittik, merak etme. Bu sefer sınırlı param var. İyi be, gelmezsen gelme, tek gidiyorum. Ay tamam sen git vallahi, ben evde kalacağım. Yaşasın, beni götürmedi. Ay abi sonunda geldim, gerçekten çok güzel. Tamam. Bir de domates adamlar var. Evet, tatile ne götürebilirim? Bir bakalım. Hadi bakalım. Aa merhabalar. Merhaba hanımefendi, size nasıl yardımcı olabiliriz? Valla ben tatil için alışveriş yapıyorum. Bir poşet alayım. Ha, buyurun. Siz ilk önce şurada bir alışveriş yapın. Ona göre poşet vereyim. Yok yok, ben direkt poşete koyayım en iyisi. Peki siz nasıl isterseniz. Şimdiden de parasını vereyim. Yo efendim, lütfen. Aldığınız kadar para vermeniz gerekiyor. Alalım. Hadi bakalım. Bunu da alalım. Hatta bunu da alacağım ama bu uzun kollu ya. Yok be, tamam tamam, çok güzel bu. Bakalım. Vay, bu da çok güzelmiş. Neyse neyse, şimdilik bu kadar alışveriş yeter. Hadi eve gidelim. Buyurun. Ah tamam, iyi günler. İyi günler. Merhaba, ben tam gözlük alacaktım. Ay sizin tipinize ne oldu böyle? Ay ya kusura bakmayın ya. Ben böyleyim de. Ay yok yok.
Bakayım. Aa, bu gözlük yakıştı. Biraz erkek gözlüğü gibi ya. Ben en iyisi bunu alayım. Tamam, teşekkürler, iyi günler. Para? Sonra veririm. Hırsız var. Hadi bari eve gideyim, bu kadar alışveriş yeter şimdi. Ya of, sonunda geldim vallahi ya. <laughs> Kızım neredeydin? Akşam oldu neredeyse canım benim. Dur ışıkları da yakalım. Anne kusura bakma ya, gerçekten özür dilerim bak. Ya anne gözle param yetmedi, ne yapayım yani, senin yüzünden az para vermişsin. Ben de aldım kaçtım. Ne yaptın, ne yaptın? Aldım kaçtım. Ay kızım ya. Ne yaptın sen be? Aa. Neyse tamam. Artık yeter, tamam mı? Hadi yola çıkıyoruz. Rezervasyon yaptırdın mı? Oho, çoktan sen çok geç kaldın kızım. Çok arkada kalmışsın sen. Aa, tamam. Gece soğuk olur belki yani yolculukta. O yüzden şimdiden montunu falan giyin. Giyindim giyindim. Hadi bakalım gidelim. Alayım elime ben bunu. Hadi Karamel sen de gel. Ya ben evde kalıp arkadaşlarımla kafa dinlesem biraz. Ay ne kadar sıkıcısın ya. Tamam, balık adam geldi. O zaman biz annemle gideriz. Aslında kızım. Ya Karamel'cim sen onunla git be. Kafa dinlemeye ihtiyacım var. Üf, İnanmıyorum ya. Hem iki tane bilet var. Sürpriz. Bir tanesini kaybettim de. Aa öyle mi? Anne şaka mı yapıyorsun? Neyse tamam, hadi Karamel gidelim bari. Al sen biletleri. Hadi gidelim. Yaşasın. Yaşasın yaşasın. Otele geldik sonunda Karamel, değil mi? Aa evet evet, çok güzel. Direkt sahile gelmen otele geldikten sonra muhteşemdi gerçekten. Efendim buyurun, biletlerinizi ve valizinizi şuraya koyun. Ha, tamam. Çok güzel, çok mutluyum. Ay ne güzel tişörtleri varmış ya. Hadi gel atlayalım suya. Karamel neredesin ya? Ay buradayım buradayım, geldim. Ay neredesin? Yok neyse gel bari bize kuşla yüzelim, ne yapalım? Vay. Harika. Balığa bak. Harika, gerçekten muhteşem. <gasps> Köpek balığı. İmdat. Ne? Bu ne ya? Sül. <laughs> Sül. Bari hayvanlar kendi aralarında konuşsunlar. Aa, çok tatlı bir şey bu. Çok tatlı arkadaşlar, şuna bakın. Ay köpek balığından korkulur mu ya? Bizi yemişti ya geçen. Yani annemi yemişti.
Canım o sizi yiyor. Bizim aramız iyi valla. Benim annemi babamı da yedi ama olsun. Bizim aramız çok iyi. Iy, bana yapıştı. İğrenç. Merhaba amca. Aa, yavrum bu ne ya? <laughs> Merhaba. Hayır. Merhaba. Bu diken balığı. Ama diken balığı diyorum, ben adlarını bilmiyorum. Allah, köpek balığı, kaç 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 kaç. Seni yiyeceğim. Hayır hayır hayır, yeme lütfen yeme. Yeme lütfen yeme. Köpek balığı kardeş ne olur. Aa, merhaba. Ben arkadaş olmak istiyordum sadece. Şu an büyük bir şok geçiriyorum. Bırak at gözlüğü, boş ver. Ay, kaç. Pardon, sörfinize binebilir miyim? Ha, tabii zaten ben de biraz yüzecektim. Hop. Ay, bu çok iyi oldu gerçekten. Yobale! Ay sonunda. Ben gidiyorum. Yeter artık. Yuppi. Ay şöyle yüzeyim, yaşasın. Aa, çok tatlı. Neyse ben artık bu denizden çıkmak istiyorum. Ne kadar tehlikeli bir denizmiş burası ya. Ben gidiyorum, vallahi gidiyorum. Ha, kumdan kale yapabilirim. Bakın. Hadi bakalım. Aa, bu ne? Ama çok tatlı. Hadi bakalım. Sen yüz canım. Tamam. Be, şimdi ben yapabilirim. Çok güzel. Hadi bakalım. Aa, su savaşı. Hadi bakalım. Su savaşı yaşasın. Ay şunu ıslatayım bari ben biraz. Aa, ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Yok bir şey yapmıyorum amca. Çocuklar yapıyor. İyi. Deniz kabuğu çok güzel. Bayıldım bayıldım bayıldım. Bu ne? Bu ne ya? Aa, bombam bu ya. Köşeye at gitsin. Çok güzel bir yermiş buraya. Bayıldım. Harika. Karamel. Ay yakalandım. Ya Karamel neredesin sen deminden beri? Aa, buradaydım buradaydım. Aa, tamam iyi. Evet hadi gel kumdan kale yapalım. Bak şimdi ne yapacağım. Gerçekten bir kale yapacağım şimdi. Hadi bakalım. Şöyle üstlere koyalım. Hadi bakalım çekil. Bence böyle yapmalıyız. Aa, çok güzel oldu senin dediğin gibi de. Bakar mısın? Çok güzel yaptık. Bak. Vay canına, harika oldu. Ay ne yaptın amca? Ay bozdu kalemizi.
Bozdu. Gelsene Karamel. Sana denizde bir şey göstereceğim. Ne? Şunu da denize at artık, boş ver be. Tamam bakayım. Gir bak denize. Bir şey mi yapacaksın? Bak, kuş da yüzüyor. İmdat! Fok balığı! Köpek balığı! İmdat balina! Özgü, dalga mı geçiyorsun benimle? Neyse hadi gel artık, akşam oldu, otel odasına gidelim, ne dersin? Aa, tamam tamam hadi gel gidelim. Tamam. Şunu kapat bunu ya. Bu ne gıcık oldum. Aa. Hadi gidelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.